Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Terra Classic Coin hakkında konuşacağız. Terra Classic Coin'in de sabah saatlerinden itibaren bir düşüş gördük. Bununla ilgili detaylar var. Aynı zamanda fiyat neden yükselmiyor, yakımlar ne durumda? Bununla ilgili detayları sizlerle paylaşacağım. Videoya geçmeden önce lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sağ alt köşede gördüğünüz Twitter ve Telegram adreslerimizden bizleri takip edebilirsiniz. Özellikle Telegram kanalımıza gelmenizi tavsiye ederim. Orada anlık haberleri paylaşıyoruz. Aynı zamanda videolardan da daha erken haberiniz oluyor. Şimdi videomuza geçiyoruz. İlk olarak genel özetten başlayalım. Son 24 saatte %4.29'luk bir düşüş var. Bitcoin ve Ethereum karşısında da yine düşüşleri görüyoruz. 3.76'lık ve 0.66'lık düşüşler görüyoruz. Market cap'e bakacak olursak yine burada da düşüş var. 1 milyar 720 milyon dolar seviyesine gelmiş durumda. Dün yanılmıyorsam bu 2 milyar seviyelerine yaklaşmıştı. Şu anda o günden bu yana, dünden bu yana bir düşüş olduğunu söyleyebilirim. Hacme gelecek olursak hacimde de son 24 saatte %17.14'lük bir düşüş söz konusu. FED faiz kararı açıklaması sonrası hani evet hacimlerde düşüş bekliyorduk. Bütün kriptoda da düşüşler söz konusuydu. Fakat bugün itibariyle diğer coinlerde yükselişler başlamış durumda en azından hacim olarak. Mesela Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de hacim %57 artmış durumda. Aynı şekilde mesela Polkadot'a bakalım. Polkadot'ta bile %52'lik bir hacim artışı söz konusu ki artış %1.40, yani çok fazla da bir yükseliş görmüyoruz. Veya işte neye bakalım? Litecoin'e bakalım. Litecoin'de %19.89'luk hacim artışı söz konusu. %1'lik düşüşe rağmen. Yani buradan çıkaracağımız şey şu, hani genel olarak bütün coinlerde hacim artmaya başladı. Bunun aksi olarak da LUNC Coin'de inanılmaz bir düşüş var hacimde. Dünden bu yana yanılmıyorsam 200 milyona yakın bir hacim kaybı söz konusu. Evet olabilir, hani hacim diğer coinlere kayabilir. Fakat diğer coinlerde de inanılmaz bir artış görmüyoruz. Bu sebeple hani buradaki hacim kaybının sebebi şu olabilir. Evet, yakım bekliyordu. Bütün topluluk yakım bekliyordu. Fakat yakımla birlikte yükseliş gelmeyince artık insanlar yavaş yavaş ümidini kesmeye başladı ve hani parasını unutmaya başladı diyebilirim. Al sat işlemlerini bir süre kapattı gibi duruyor en azından şimdilik. Çünkü hacim gerçekten çok fazla düşmüş durumda. Bu kadar piyasa durgunken diğer coinlerde hacim yükseliyorsa LUNC Coin'de neden yükselmiyor? İşte bu yüzden insanlar artık LUNC Coin'de al-sat işlemlerini bir süre durdurmuş gibi duruyor. Yeni haberler bekliyor. Ne gibi? Binance için Binance'ın artık yakım haberini başlatması. Çünkü zaten başlatacağına dair bir haberimiz vardı.
%1.2'lik yakımlar normalde gece 1 itibariyle gelmesi gerekiyordu Binance'te. Fakat bir türlü başlatılmadı. Hiçbir şekilde açıklama da yapılmadı. Bu sebeple hani bu biraz daha topluluğun artık canını sıkmaya başladı diyebiliriz. Şimdi burada bir tweet var. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. 5 yılda önemli miktarda yakmak için yakma oranımızı günde 3 milyar civarında tutmamız gerekiyor. Zincir dışı yanma olmadan bu kesinlikle imkansız demiş. Evet, zincir dışında yakımlar olmazsa gerçekten bu sayıları görmemiz çok zor. Çünkü alsat işlemleri şu anda bizleri ilgilendiren şey. Onda da yine hacim yüksek olması lazım. Fakat şu anki yatırım ve çekme işlemleriyle gerçekten yapılacak iş değil yani. Çok yüksek miktarda yakımlar yapılacak gibi durmuyor. Ki Binance de daha devreye girmiş değil. %50'lik bir kısmı hacmin Binance'de. Binance de daha devreye girmedi. Bu da yine yakım sürecini yavaşlatmış durumda. Bakalım önümüzdeki günler bizlere ne gösterecek. Toplam yakıma bir geçelim. Toplam yakım şu anda 319 milyonluk bir yakım yapılmış. Bugün itibariyle yanılmıyorsam 200 milyona yakın bir yakım yapıldı. Saat 12'den itibaren. Hani birazcık daha hızlanmış durumdayız geçtiğimiz birkaç saat içerisinde. Fakat yine de yeterli değil. Binance'ın artık devreye girmesi lazım ki yani ekstra bir şey beklenmiyor. Bu zincirde yapılan bir şey, zincir yakımı. Binance'ın ve diğer borsaların bunu kabul etmesi zorunlu, başlatması zorunlu. Fakat Binance şu anda biraz daha süründürme projesi izliyor gibi duruyor arkadaşlar. Bir diğer haberimiz de şu. LUNC şu anda hala aylık bazda bakacak olursak %300'ün üzerinde. Bu da ne demek oluyor? LUNC evet güzel bir yükseliş yaptı. Biraz çekilme de yaşadı hatta sert yükselişle beraber sert düşüş de geldi, sert bir toparlama da geldi. Fakat hala da bir ay öncesine bakacak olursak 4 katlık bir karımız söz konusu. Hani bu açıdan bakacak olursak evet, eğer tepeden girmediyseniz, tepeden alan bir kullanıcı değilseniz karınız 4x. Fakat bu insanların arasında tepeden giren insanlar da var. Bunu da düşünmek lazım. Bu, hani onu da devreye katmazsak sağlıksız bir yorum olur. Fakat dediğim gibi şu anda 4x yapan bir coin son bir ayda. Evet, şu anda güçlü bir desteği kırmaya çalışıyor. Bu seviyenin kırılması bizleri 26.400'e kadar sürükler. Bu sebeple hani şu anda sıkıntılı bir yerdeyiz. Onu da yine paylaşayım. Bu arada grafik aşamasını konuşmadık sanırsam. Grafiğe de bir geçelim. Şunu bitirelim. Evet, %300'lük bir artış söz konusu. Fakat dediğim gibi tepeden giren insanlar da var. Buna o açıdan da bakmak lazım. Bu bizlere şunu sadece gösteriyor. LUNC coin battı, çöktü denmesi yanlış. Bir ayda %300 yapan bir coin şu anda ufak bir çekilme yaşıyor. Gayet normal. Fakat bu yakımlarla birlikte uzun vadede bizlere destek olacak şeyler lazım. Ne gibi? Alım satım işlemlerinin kesin geleceğini, alım satım işlemlerinden vergi yakımı yapılacağı garantisinin sunulması lazım.
Aksi takdirde gerçekten çok fazla miktarda yatırımcı kaybedeceğini söyleyebilirim. Ki şu anda bile zaten yavaş yavaş kaybetmeye başladı. Çünkü Binance artık yavaş yavaş insanların tadını kaçırmaya da başlamış durumda. Yakım işlemlerini bir türlü başlatmadı vesaire. Hani bu sebeple topluluğun biraz daha mutlu edecek, topluluğu mutlu edecek şeylerin yavaş yavaş paylaşılması lazım diye düşünüyorum. Garanti edilmesi lazım en azından bunların. Grafiğe geçecek olursak da grafikte şu anda evet daralan üçgenimiz vardı. Daralan üçgen şu anda aşağı yönlü kırdı ve şu anda güçlü bir destek olan 27.500 seviyelerini test ediyor. 27.500 seviyesinin kırılması durumunda da sonraki seviyemiz 26.400, 26.500 seviyeleri olacak. Buradan sonra ne olur peki? Buradan sonra yeniden ben buradan bounce bekliyorum. Buranın altına sarkacağını pek düşünmüyorum. Her ne kadar şu anda hacim düşmüş olsa da fiyatın ben o kadar düşeceğini sanmıyorum. Sadece saatlik açısından RSI'de bir yukarıdan aşağı yönlü hamle görüyoruz. Bu sadece hani bizleri sıkıntıya düşürebilir. O da maksimum 26.460 seviyeleri gibi duruyor şu anda. 4 saatliğe geçelim. 4 saatlikte durum ne? 4 saatlikte de yine yukarıdan aşağı yönlü bir hamle başlamış. Saat 3'te açılan mumla beraber bir kırmızı mum görüyoruz. Sert bir kırmızı mum görüyoruz. Saat 7'de açılacak mumla beraber ben yeni yükselişin geleceğini düşünüyorum. Yeni bir yeşerme göreceğiz gibi duruyor. Günlüğe de bir bakalım. Günlükte bu tabloyu görüyorsunuz zaten. Yukarıdan aşağı yönlü sert bir hamle başlamış. Ara ara bir yükselişler denese de yeniden şu anda düşüşe geçiyor. Son 3 gündür kırmızı mum yakıyor. Bu açıkçası çok ilginç. Çünkü üst üste 3 yeşil yaktığı bile çok az var neredeyse. Burada bir yakmış, burada bir yakmış. Onun dışında hep 2 gün en fazla görüyoruz. Hani üst üste 3 kırmızı mum birazcık sakat gibi duruyor. Yarın belki bunun yeşile döndüğünü görebiliriz. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Kısaca sizleri bilgilendirmek istedim. Bir de dilerseniz şurada USDC'deki yakıma da bakalım. USDC'de arzla basılması durumu var biliyorsunuz. 361 binlikte USDC yakımı var. Fakat bunu şöyle düşünmek lazım. 800 bin arz basılıyor, 361 bin yakım yapılıyor. Hani aksine zarara girmiş bile oluyoruz, onu söyleyebilirim. Video bu şekildeydi. Dediğim gibi umarım video sizler için faydalı olmuştur. Önümüzdeki saatlerde Binance tarafında bir açıklama bekleniyor veya Terra Rebels tarafında bir açıklama bekleniyor. Böyle bir açıklama gelmesi durumunda ben sizleri yeniden haberdar edeceğim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Telegram kanalımıza da katılmayı unutmayın. Bunu söylüyorum, bunu sürekli söylüyorum çünkü anlık olarak haberleri genelde orada paylaşıyoruz. Ayrıca videolardan da en erken sizin haberiniz oluyor. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar, sizlere kısaca MEXC borsasını tanıtmak istiyorum. MEXC Global 70'ten fazla ülkede hizmet veren, Amerika'da lisans alan 4. kripto para platformu. Aynı zamanda şu anda en çok işlem gören ilk 20 kripto para borsasından bir tanesi. Ayrıca web sitelerinde 1000 dolara varan bonus kazanma şansınız da var. Ayrıca spot işlemlerinde sıfır piyasa yapıcı ücreti mevcut. Sizler de bu borsada işlem yapmak istiyorsanız açıklama kısmındaki linkten kayıt olarak hem bizlere destek olabilir hem de 10 dolarlık vadeli işlem hediyesi kazanabilirsiniz. 10 dolarlık vadeli işlem ödülü kazanabilmek için KYC doğrulaması, yani kimlik doğrulaması yapmanız yeterli arkadaşlar. Şimdi videomuza geçebiliriz.